Evet arkadaşlar, şimdi arkadaştan on wonluk hidra alıyoruz. Hadi ver bakayım. Ben paranın peşin vereyim de. Ne dersin et?
Sıkıntı yok abi.
Para peşin sandıklarmış. Bir açımlık değil değil mi lan?
<laughs>
<laughs> Adam doldurmuş yine pazarı bir, bir, won, bir açımlıklarından.
Ya çok.
Sağ olsunlar. Bunu yan çar alıyorum arkadaşlar. Daha sonra açacağım bunları. Arkadaş kasıyormuş. Ondan aldık. kırk tane sandık aldık. yirmi beş M'den tanesi. Bakalım bunlardan neler çıkacak. Evet, gelelim şimdi Hidra sandığımıza. Son sandığımız artık. Bundan başka sandık açılım videosu olmayacak. Bugüne kadar açtığım bütün sandıklardan zarar ettik. Videonun başında da gördüğünüz arkadaştan on won karşılığında kırk adet Hidra sandığı aldık. Onun kaydı da vardı. Onu da eklerim yayın, videonun başına. Şimdi bakalım. Bugün çok şanslıydık. Ee, eldivende falan bayağı bir kar ettik. İnşallah bu hidralarda da kar ederiz. üç tane zaten şey çıksa dokuz on eder. Metal çıksa da bizim yani Recep'ten aldım. Bu çok şey bir iş. Recep'ten alınanlardan çıkar mı çıkmaz mı pek umudum yok ama yine de çıkabilir. Evet, açmaya başlayalım. Hadi rakam söyleyin arkadaşlar. İlk sayfayı sizler için açalım. birden yirmi beşe kadar bir sayı söyleyin hadi. Hadi. birden yirmi beşe kadar beraber açalım. Söyleyin. Hadi sandık söyleyin. üç ketol koklu. Evet, İmretol. Dante'ye beşinciyi açıyoruz arkadaşlar. Aa şey, bir dakika. Deminden kapatmıştım. Ee, sohbet satırını göster. Ne çıkmış ilkinden? Hayalet ağacı, rastgele sandığı, liderin notları. Ondan sonra Dam Dane yedi demiş. Dur daha beş, bunu niye açılmıyor? Ne oluyor lan, ben hangisini açıyorum? Yanlış açtım. Elim kaymış arkadaşlar. Şunu açtık. Şunu da açalım. Heh, pardon. Özür. yedi, e, Damdane yedi demiş. bir, iki, üç. Geç. Ondan sonra Çivaslı iki demiş. bir, iki, üç. Yok. Snatcher on dokuz demiş. bir, iki, üç. Evet. Sefa Acar bir demiş.
Lan, heh. Zihin taşı destesi. Ee, Asuna iki metal koptu gönlümden yirmi demiş. Bir protein lokması, liderin notu, kötü ruh kovma maalesef. Asuna beş demiş, beşi açtık. Asuna beşi açtık. Şahin Bey üç demiş. bir, iki, üç. P. Jabime yirmi iki demiş. Zihin taşı destesi, zihin taşı destesi, liderin notları. Ee, Forem yirmi bir demiş. Rastgele sandığı, süs taşı, kemgöz. Can yirmi beş demiş. Zihin taşı destesi, protein lokması, zihin taşı destesi. Bay Ersin sekiz demiş. beş, altı, yedi, sekiz şu. Protein lokması, beyaz inci, ayözütü. Cem on sekiz demiş. on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Zihin taşı destesi kimse bilemedi lan. Bu yok. O benim hak yandı abi. İki sandığım eksik. <laughs> Hadi lan. elli iki yok. birden yirmi beşe kadar. yirmi bir denmiş. yirmi biri açtık. yirmiyi açalım. Bebe ruh için. Zihin taşı geçit bileti, protein lokması. Ee, Daisy sıfır <laughs> demiş. Bedford on üç demiş. on, on bir, on iki, on üç. Mavi inci rastgele sandığı, kemgöz. Abi on sekiz o zaman demiş. on beş, on sekiz de on sekiz de açıldı ki. Asuna ya olanlardan söyleyin. Ha on yedi demiş. Açalım. Taş sanatı kitabı, hayalet, bilgelik mücevheri. Karavan on iki demiş. Açalım. Hakim kuşu, beyaz inci, kemgöz. Arkadaşlar atlayabilirim. on üç abi, on üç açmadın demiş. on üç açıldı arkadaşlar. on üç şurası. on üç. Dalga kıran dokuz demiş. Kutsama kağıt, taş sanatı, kemgöz. Safacar sekiz açıldı zaten. on bir inet tokun açalım. Büyülü metal. Evet. Bir tane büyülü metalimiz çıktı. on birden. Zicen altı demiş. Ne çıktı? Güneş özütü, ay özütü, süs taşı. Safacar dokuz demiş. Burada dört kaldı. dokuz şuydu değil mi? Yok. on, on dört kaldı. on altı. yirmi üç, yirmi dört.
<laughs> on dört mü? on dört hemen açalım. Rastgele sandığı. Bak bu da çöp. Forum hoş geldin. Bak on bir dedim, ne dedim? <laughs> yirmi üç dendi. Büyülü metal. Evet, ikinci büyülü metalimizi aldık. üç altı won. Taş sanatı kitabı. Protein lokması. otuz bir yok la, durun. Evet, ne kaldı? Şunları da benim şansımı açıyorum artık. Beyaz inci. Taş destesi. Aha, üçüncü metal. dokuz wonumuzu kaptık. otuz bir arkada onları üç tane büyülü metalimiz oldu. Kutsama kağıdı, taş sanatı kitabı, zihin taşı destesi. Bir tane de burada kaldı. Evet, buralar bitti. Şimdi birden on beşe kadar arkadaşlar. birden on beş, daha burada sandığımız var. birden on beşe kadar. Hadi hızlıca. Hızlıca. on dört. Yok. on iki. Yok. on iki. bir denmiş. bir. Yok. altı. altı kaç o şu oluyordu? Yok. sekiz. Ay, yine bir yerler açtım. Yanlış yerleri açtım. Ondan sonra yedi. Onu açmışım. Fark etmez. Can dört demiş. Yok. on demiş Snatcher. Hidra'nın yüzüğü bir tane mi çıktı lan? Yuh. üç abi yine. Yok. yedi denmiş. yedi açıldı. yedi açıldı arkadaşlar. yedi açıldı. on iki. on iki de açıldı Cem. Ee, iki denmiş. Yok, bu da gitti. on üç yapayım. Bir tane daha çık lan. Lan yedi açıldı Bagira. on bir denmiş. Yok, bir tane, üç tane kaldı. on beş. Yok, bu da gelmedi. iki tane kaldı zaten. Mavi inci, taş sanatı kitabı, bir gerek. Bir tane daha çık lan. Yok. üç tane metalimiz var arkadaşlar. doksan won. Şu şeyleri de ata, aman dokuz won. Şu kuşakları da üste atalım bakalım hemen. Ee, kombinasyon, evet, kuşaklarımızı da üste atalım. Bakalım ne gelecek. O neymiş? İki tane kuşağımız geldi. Zaten bir tane de kuşak yaparsak, yani geçerse kârdayız zaten. Hop, yandı, olmadı. Başka var mı kuşağımız? Yok herhalde. Ha, burada varmış lan. Burada varmış. Onu deneriz. Ya bas gitsin ya. O geçti.
Kaç geldi? on bir emiş geldi. Olsun. Kârdayız arkadaşlar. Kafa kafaya neredeyse, hatta kârdayız. Evet. Hidra sandığıyla e, videomuzu kapatıyoruz artık. Bu seri sona erdi arkadaşlar. İzlediğiniz için ve takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.